Üç büyüklerimiz milli maçlar nedeniyle ara verdikleri Avrupa maceralarına kaldıkları yerden devam ediyor. Fenerbahçe İstanbul'da Manchester United'ı, Galatasaray ise Elfsborg'u konuk ederken Beşiktaş da Fransa'da Lyon deplasmanına çıkıyor. Peki temsilcilerimizi bu eşleşmelerde neler bekliyor? Üç büyüklerin UEFA Avrupa Ligi 3. hafta maçlarının ön değerlendirmelerini yaptığımız Kısa Paslar videosu hazırsanız başlıyor. Avrupa'da bu hafta futbol severleri heyecanlandıran karşılaşmalardan biri Fenerbahçe ve Manchester United arasında oynanacak. Kadıköy'de sahne alacak bu zorlu mücadele Avrupa futbolunun köklü kulüplerinden Manchester United'ı ağırlayan Fenerbahçe için büyük bir önem taşıyor. İki takım da kendi liglerinde istedikleri seviyeye ulaşmak için çaba sarf ederken bu maçlar her iki ekip için de Avrupa'daki hedefleri açısından belirleyici olabilir. Teknik direktör Jose Mourinho'nun gelişinden bu yana istikrar arayışında olan Fenerbahçe'nin son dönemde pek iyi bir grafik çizdiği söylenemez. Oynadığı son 5 maçta sadece 2 galibiyet alan takım ligde istediği oyunu yansıtamasa da Avrupa'da daha farklı bir kimlikle oynuyor. Bu yüzden Sarı Lacivertler Manchester United karşısında taraftarının da desteğiyle Kadıköy'de sürpriz yapmak istiyor. Maç başına 2.4 gol ortalamasıyla güçlü bir hücum performansı sergileyen Mourinho'nun öğrencileri savunmada ise 1.1 gol yeme ortalamasıyla daha stabil gözüküyor. Fakat burada Fenerbahçe'nin bu sezon Lugano maçından sonra gol yediği maçlardan sadece birini kazanabilmiş olduğu detayını atlamamak gerek. Bu seriyi sadece Avrupa Ligi'nde birinci haftadaki Saint-Gilloise maçıyla kırabilen Sarı Lacivertlerin bu hafta sonu Samsunspor deplasmanında yaşadığı puan kaybı ekibin savunma ve hücum dengesindeki soru işaretlerini ortaya çıkarıyor. Ayrıca bu maçta sakatlanan Oosterwolde ve Avrupa kafilesine dahil edilmeyen Levent Mercan ile Filip Kostic'in de bu maçta oynayamayacak olması savunmada yeni çözümler üretmeyi gerektirecek. En-Nesyri ve Saint-Maximin gibi hızlı oyuncular bu maç özelinde Sarı Lacivertler için önemli olabilecek hücum oyuncuları olarak öne çıkıyor. Orta sahada ise Fred, Amrabat ve Szymański üçlüsünü tekrar görebiliriz. Fakat bu maçta İsmail Yüksek'i Amrabat ile birlikte daha defansif bir oyun planıyla görme ihtimalimizin yanı sıra Mourinho Amrabat'ı United günlerinden alışık olduğu sol bek pozisyonunda da değerlendirebilir. Rakibe baktığımızda ise Manchester United Premier Lig'de dalgalı bir sezon geçiriyor. Teknik direktör Erik ten Hag takıma hala tam anlamıyla istikrar getiremedi. Savunmada zaman zaman ciddi problemler yaşayan Manchester United'ın hücum hattında ise Rashford, Bruno Fernandes ve Højlund gibi yıldızlara sahip olsa da bu sezon gol yollarında daha sık problemler yaşadığını gördük. İngiliz ekibi Avrupa'da bu sezon %60 topa sahip olma oranıyla oynuyor ve maç başına 1.7 gol ortalaması yakaladı. Ancak savunma zaafları nedeniyle yedikleri gol sayısı beklenenden fazla. Kırmızı Şeytanlar bu sezon çıktıkları Avrupa maçlarında hücumda etkili olsalar da savunma zafiyetleri rakiplere fırsatlar tanıyabiliyor. Tam olarak bundan dolayı da iki maçta 4 gol atıp 4 gol yediler ve bu maçlardan sadece birer puan alabildiler. Bu maçta Fenerbahçe'nin Manchester United'a karşı kontra ataklarla etkili olmasını bekliyoruz. United'ın savunmadaki zaaflarını değerlendirmek isteyen Sarı Lacivertliler hızlı hücumcuları Saint-Maximin ve En-Nesyri ile rakip savunmayı zorlayacak. Mourinho'nun öğrencileri orta sahada Fred ve Amrabat'ın liderliğinde oyunu dengelemeye çalışacaktır. Manchester United ise topa sahip olarak oyunun temposunu kontrol etmeye çalışacak olsa da Bruno Fernandes'in yokluğu Fenerbahçe'nin presiyle birleşince savunmadan topla çıkmada sıkıntı yaşayan United'ın başı iyice ağrıyabilir. Ön ve orta alanda yapılacak şiddetli baskılar sonunda kazanılan toplardan elde edilen hücumlar Sarı Kanaryalar için maçın kilit unsurlarından olabilir. Kadıköy'de oynanacak bu dev mücadelede Fenerbahçe'nin özellikle iç sahada elde ettiği taraftar desteği ve yüksek enerjisi United karşısında üstünlük kurmak için büyük bir avantaj. Öte yandan İngiliz ekibinin Leny Yoro, Harry Maguire, Malacia, Mazraoui ve Bruno Fernandes'ten yararlanamayacak olması da temsilcimizin şansını iyiden iyiye arttırıyor. Manchester United ise ligde yaşadıkları sarsıntıları Avrupa sahnesinde üstünden atmak için agresif bir oyun tarzı sergileyebilir. İstanbul'un öbür yakasında ise Galatasaray Rams Park'ta İsveç temsilcisi Elfsborg'u ağırlıyor. Sarı Kırmızılılar galibiyet alarak gruptaki ilk 8 yarışında avantaj elde etmeyi hedeflerken Elfsborg bu zorlu deplasmandan puan çıkarmak için sahaya çıkacak. Okan Buruk'un takımı gerek Süper Lig'de gerekse Avrupa'da etkileyici bir performans sergiliyor. Bu sezon Avrupa Ligi'nde oynadıkları ilk iki maçta 4 puan toplayan Galatasaray RFS karşısında beklenmedik bir puan kaybı yaşasa da özellikle hücumda oldukça üretken. Victor Osimhen'in ceza sahasındaki bitirici etkisi ve Gabriel Sara'nın orta sahadaki oyun kuruculuğu Galatasaray'ın en büyük silahları. Öte yandan Yunus Akgün özellikle kanatlarda hem hız hem de yaratıcılığıyla hücumdaki çeşitliliğin artmasındaki ana etkenlerden biri. Onun oyun kurulumundaki bağlantı oyunları Galatasaray'ın geniş hücum repertuarının önemli bir parçası. Taktiksel olarak Galatasaray maçı domine etmek adına topa sahip olmayı hedefleyecek. Maç başına 2.65 gol ortalamasıyla oynayan takım hücum hattında dinamik ve hızlı kombinasyonlarla rakip savunmayı açmaya çalışacak. Sarı Kırmızılılar özellikle Osimhen'i rakip savunmanın arkasına sarkıtma ve Sara'nın pas dağıtımını kullanarak oyunu açma üzerine kurulu bir stratejiyle sahaya çıkabilir. Öte yandan Torreira'nın orta sahada agresif pres ve top kazanma üzerine kurulu bir oyunuyla rakip hücumlarını erken kesip hızlı geçişleri başlatmayı amaçlayabilir. Elfsborg ise Avrupa'da dirençli bir ekip olsa da kadro kalitesi açısından Galatasaray'a kıyasla geride kalıyor. Hedlund, Abdullahi ve Baydo hücum hattındaki en etkili isimler olarak öne çıkıyor. Hedlund'un yaratıcılığı ve Baydo'nun direkt oyuna yatkınlığı İsveç ekibinin en büyük silahları olarak göze çarpıyor. Ancak savunma hattı kırılgan olan İsveç ekibi özellikle baskı altında top çıkarmada zorluklar yaşıyor. Galatasaray gibi presi yüksek olan bir takıma karşı bu zaafları ciddi sorunlara yol açabilir. Elfsborg muhtemelen geride kompakt bir savunma kurarak hızlı kontra ataklarla Galatasaray savunmasının dengesini bozmayı deneyecek. Özellikle kanat oyuncuları ve hızla geçiş yapma becerisi olan oyuncularla kontra ataklar geliştirebilirler. Ancak Galatasaray'ın orta sahada agresif baskısı ve savunma hattındaki dikkatli yerleşimi Elfsborg'un bu stratejisini zorlaştırabilir. Galatasaray bu maçta oyunu tamamen kontrol altına alarak rakip sahada oynamayı tercih edecektir. Topa sahip olarak sabırlı bir şekilde Elfsborg'un savunmasını aşmaya çalışacak. Elfsborg ise oyunu daha çok savunmada kabul edip hızlı hücumlarla şans arayacaktır. Hedlund ve Baydo Galatasaray'ın savunma dengesini bozmaya çalışacak isimler olabilir. Ancak Galatasaray'ın savunma ve orta saha hattının uyumlu çalışması İsveç temsilcisinin bu planını zora sokabilir. Davinson Sanchez ve Abdülkerim İsveç ekibinin hızlı hücum girişimlerine karşı dikkatli bir şekilde pozisyon alarak hem Hem de yerden gelen toplarda sağlam bir duruş sergileyerek Galatasaray savunmasının direncini arttıracaktır. Özellikle Sanchez'in fiziksel gücü ve hava toplarındaki üstünlüğü Elfsborg'un uzun toplarda geliştirebileceği atakları engelleyebilir. Son olarak temsilcimizin forvet hattında bu hafta sonu gol bulan Osimhen ve Icardi ikilisinden hangisini göreceğimiz Okan Buruk'un tercihine kalacak gibi duruyor. Sarı Kırmızılar RFS maçından alınan puan kaybını burada telafi edip sonraki Tottenham maçına daha rahat çıkmak isteyecektir. Bir diğer temsilcimiz Beşiktaş'a bakacak olursak da Lyon'un ev sahipliğinde oynanacak bu Avrupa Ligi karşılaşması her iki takım için de kritik bir dönemeç niteliğinde. Lyon Fransa Lig 1'de istikrarsız bir sezon geçirirken Avrupa'da 2'de 2 yapan 5 takımdan biri. Beşiktaş ise Süper Lig'de iyi bir form yakalamasına rağmen Avrupa'daki yolculuğunda en çok gol yiyen takım olarak son sırada yer alıyor. Teknik direktör Giovanni Van Bronckhorst yönetiminde hücumda etkili bir oyun sergileyen Beşiktaş, Rafa Silva ve Ciro Immobile'nin takımla gittikçe artan uyumları ile hücum hattında ciddi bir kalite artışı sağladı. Beşiktaş Avrupa Ligi'nde aldığı ağır Ajax yenilgisinden sonra çıktığı Frankfurt maçından da boynu bükük ayrılmıştı. Bu maçta kötü bir performans sergilemeyen siyah beyazlar rakibine beklenen gol istatistiğinde 2.59'a 2.32'lik üstünlük sağlasa da son vuruşlardaki şanssızlıklardan dolayı istediğini alamamıştı. Son Konyaspor maçında da hücumda oldukça etkili bir görüntü çizen Kara Kartallar bu etkinliği Lyon maçında da devam ettirmek isteyecektir. Orta sahada Gedson Fernandes ve Al Musrati gibi oyuncuların oyun kurma becerisi ve defansif katkılarıyla öne çıkan Beşiktaş bu maçta da topa sahip olma ve rakibi hataya zorlayarak hızlı hücumlarla pozisyon yaratmayı deneyecek. Fransa Lig 1'de zor günler geçiren Lyon ise genç ve potansiyelli oyunculara sahip olmasına rağmen saha içi istikrarsızlıklar takımın oyununa olumsuz yansımış durumda. Özellikle savunma hattındaki zaaflar ve takım içi uyumsuzluklar Lyon'un ligde beklentilerin altında kalmasına yol açtı. Şu anda ligde 8 maçta topladıkları 13 puan ile 7. sırada bulunuyorlar. Lyon bu sezon çıktığı 10 resmi karşılaşmada maç başına 2 gol ortalaması yakaladı. Ancak savunmada yaşadıkları sorunlar nedeniyle maç başına 1.3 gol yiyorlar. Bu da onları savunmada kırılgan bir ekip haline getiriyor. Hücumdaki en önemli silahlarından biri Alexandre Lacazette takımın gol yükünü üstleniyor ve tecrübesiyle takıma yön veriyor. Karşılaşmada topa sahip olup oyunun temposunu belirlemek isteyen Lyon'a karşı Beşiktaş rakibin savunma zaaflarını değerlendirerek hızlı geçiş oyunlarıyla gol arayacaktır. Temsilcimizin özellikle orta sahada Gedson Fernandes'in liderliğinde oyunu dengeleyip Immobile ile hücumdaki bitirici vuruşlarına odaklanması bekleniyor. Lyon ise Lacazette ve Cherki gibi hücum silahlarıyla Beşiktaş savunmasını aşmaya çalışacak. Ayrıca yakından tanıdığımız Wilfried Zaha'nın geçtiğimiz günlerde kadro dışı bırakılmasının ardından Fransız ekibinde Zaha'nın yerinde Malik Fofana'yı izleyebiliriz. Bu kritik mücadelede Lyon ev sahibi avantajını kullanarak galibiyet ararken temsilcimiz Beşiktaş ise formda hücum hattı ve disiplinli savunmasıyla rakibine diş geçirmeye çalışacak. Peki siz temsilcilerimizin UEFA Avrupa Ligi'nin 3. haftasındaki şansları hakkında neler düşünüyorsunuz? Hangi takımımız nasıl bir sonuçla haftayı noktalar? Yorumlarınızı bekliyoruz ve temsilcilerimize başarılar diliyoruz. Burası Kısa Paslar, hoşçakalın.